Hemen.
Kaç dakika çalıştık?
Ya şey
on on beş dakika falan aşağı yukarı ya, çok değil.
on on beş dakika falan abi.
ya şimdi şöyle söyleyeyim Sadıç. Yemek yiyeceğiz ya.
Evet.
O arada alayım dedim. Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz?
Evet arkadaşlar, bir on beş dakika çalıştık. Bir bakalım dedik. Şurada kökler vardı, otlar vardı. Onları temizledik hem. Ee, şimdi bir temizlik yapacağız. O heyecanlı ana, o meş- meşhur ana geldik.
Yapma oraya dökme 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 oraya. Dökme oraya Sadıç.
Bu altın arama işinde en keyifli, en güzel an şu an.
Şunu tutsana Sadıç şöyle.
Altın var mı yok mu diye heyecanla burada
Öbür kameraya gitme. Hayır hayır hayır. Arkası olsun Hasan abinin.
beklentiler içindeyiz. Ha bir de çıkarsa altın, değme keyfimize. Bütün yorgunluğumuzu, stresimizi, her şeyimizi atıyor.
Aynen öyle. Şimdi dostum. Su doldursana onu. Şuna mı?
Şunu.
Yok şuna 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 şuna.
Senin meşhur leğen nerede ya?
Ya leğeni almadım.
Unuttun.
Aha.
Eyvah. Olmadı işte şimdi ya. Onsuz olmaz. Nasıl bu iş bensiz olmazsa bu temizlik işte leğensiz olmaz abi.
Yap bakalım evet.
Olmadı şimdi işte. Moralim sıfır sıfır sıfır. İlk paspasa bir baktık var mı yok mu diye.
Al. Hiç bakmadık ona lan.
Bir te... He?
Ona bakmadık hiç.
Bu mu?
Aha.
Bu çıkıyor mu?
Çıkıyor tabii canım.
Ona bakarız ya, bu basit ya. Bundan sonrakine baktık biz.
Şimdi senin moralini ne düzeltecek abi?
Altın.
Of.
Sarı.
O zaman birazdan düzelmeye hazır mı?
Sapsarı olacağız.
İnşallah.
Geri gidemiyor musun?
Ha.
Sapsarı olacağız biraz da. Bak arkadaş kararmış.
Güvenemiyorum gene.
O şimdi altını görünce sararacak tekrar. Bu arkadaş daha önce sarıydı. Altını görmeye görmeye karardı. Şimdi sarar, sarartacağız onu. Hep birlikte. Şu kıllı kollarından da, da şikayet ediyorlar ama neyse.
Haydi bire bismillah. Hop.
Yok.
Yok canım sende.
Oo.
Yok canım sende.
İlk paspas.
Abi var ya.
Hay maşallah.
on dakikada bir de.
on on beş dakika içerisinde yani bu daha.
Bir de birader hiç durmadan biz kesintisiz yaparsak saatte bir gram atarız.
on on beş dakikada.
Arkadaşlar
Vallahi atarız.
Saatte. Ne yaptın oğlum? Hiç bu kadar iddialı konuşmamıştım bu zamana kadar.
Vallahi atarız.
malzemeyi gördünüz.
Oğlum.
Şimdi işin rengi değişti.
Gel gel sen. Daha hiçbir şey almadım oğlum.
Daha hiçbir şey almadı. Daha bu birinci paspas.
Ben daha bu zamana kadar ağzından senin bu kelimeyi duymadım. Demek ki verim çok güzel.
Birinci paspas abi bu da.
He?
Daha öteki paspası atmadım. İçi dolu. Ha işte kendin gör. Vallahi gerçekten yalnız.
Daha bunlar var. Bunlar var.
Şöyle söyleyeyim. Arka taraf, şu ön taraf.
İlk baştaki var.
Bunları alırsak bayağı bir görüntü yapar.
Komple bir temizleyelim mi? Görelim bir.
Alalım mı?
Alalım.
Alalım, sıfırdan başlayalım tekrar.
Alalım her şeyi, hazırlığını yapalım makinenin.
Ha.
Evet.
Alalım abi.